Yerden devam ediyoruz. Malatya Yöresel Ürünleri Tanıtım programımız tüm hızıyla devam ediyor. Yanımda organizasyon deyince direkt tanınan Malatya'nın Palası. Desek doğru mu olur?
Çok doğru olur, evet. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Pala abi. Nasılsın, iyi misin?
Çok şükür hamdolsun. Sizler nasılsınız?
Vallahi abi ürünlerin çok dikkat çekiyor ama ondan önce senin bıyıkların.
Çok teşekkür ederim. Tabii ki biz bıyığımızla, getirdiğimiz ürünle, kaliteyle bütün dostlarımıza, İstanbul halkına en iyisini yedirmeye çalışıyoruz. Değerli dostlarımız kendileri ve komşularını alsın, buraya gelsinler efendim.
Evet, biz tabii standları dolaşırken direkt başka programlarda da Pala abi uzaktan gördüğümüzde hemen tanıyabiliyoruz. Bu sayede de ürünlerin de ne kadar kaliteli olduğunu da biliyoruz Pala abinin. Daha önce alışveriş yaptığımız için biliyoruz. Doğan abi, ismi tabii Doğan abimiz bizim. Doğan abi, bu enerjiyi, bu güzelliği neye borçluyuz?
Efendim sizin gibi güzel dostlara borçluyuz. Sizin gibi güzel dostlara hizmet etmeye borçluyuz. Size getirdiğimiz ürünleri en zordan en kolay hale nasıl getiririz? Dostlarımızın sofrasına nasıl sunarız? Tabii ki bunları çok titizlikle en iyisini yapmaya çalışıyoruz.
Hakikaten standına baktığın abi, hakikaten titizlik içerisinde dizilmiş. Yani hem tadıyla hem görselliğiyle hem güzelliğiyle seni tebrik ediyorum abi.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ayaklarınıza sağlık. İstanbul halkını bekliyoruz Sultan Gazi efendim.
Evet, Doğan abinin de dediği gibi İstanbul halkını Sultan Gazi'ye, Sultan Gazi etkinlik alanına bekliyoruz.